Ya bir şey söyleyeceğim. Abi biz kaç yaşına kadar çalışacağız bu arada ya? Şu emeklilik konusu hiç sizin de aklınıza gelmiyor mu ya? Benim aklıma geliyor. Acayip canım sıkılıyor ha. Haberiniz olsun. Ya altmış beş falan ben çok sanmıyorum da yani. Lise, üniversite derken böyle askere gidip geliyorsunuz. Ondan sonra bir işe başlıyorsunuz. İlk bir iki yıl fark etmiyorsunuz falan. Ama şeyin farkındasınız değil mi? Ölene kadar çalışacağız ha. Ölene kadar abi. O-, oğlum ben çok korkuyorum <laughs> böyle söyleyince. Gerçekten çok korkuyorum ya. Yani ölene kadar çalışmak bana çok korkutucu geliyor. Hiç. Ya bir de şöyle çalışmak. Yani bugün ne iş yapıyorsanız yapın, muhtemelen bir günün en uzun saatini o işle alakalı harcıyorsunuzdur. Yani hayatınızı idame ettirebilme se-, e, nasıl söylenir ki bu? Yani hayatınızı idame ettirebilmek için günün çok uzun bir süresini ve-, vermek zorundasınız. Ardından işte bunun uykusu, yemeği falan derken oğlum bir dönüp bakıyorum da hakikaten yaşadığım süre çok az ya benim. Ya burada bir teknik hata olduğunu düşünüyorum. Ya saatlerde bir hata var gibi sanki komiserim. Ya böyle olmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü e ben ne zaman yaşayacağım ki? E bir de oraya şey yazmışlar işte altmış beş yaş emekli falan filan. Ulan ben zaten onda gözüm yok. Hatta en azından benimle yaşıt kimsenin o taraklarda bez olduğunu düşünmüyorum. Aman emekli olayım da emekli maaşım yerim falan gibi bizim niyetimiz, düşüncemiz yok. Çünkü e birçoğumuz, hadi kendi işini yapanları tenzih ederek konuşuyorum, birçoğumuz özel sektör çalışanıyız. altmış beş yaşına kadar kim bizi çalıştıracak abi? Bu da başka bir soru. Mesele sadece altmış beş yaşında emekli olmak da değil. altmış beş yaşına kadar beni kim çalıştırır? Yani bu da çok samimi bir ihtimal olarak gelmiyor bana. O zaman ya o zamana kadar kendimize yeni yollar üretmiş olmamız gerekiyor. Eğer atadan babadan bir şey kalmıyorsa. E bu durumda da abi, e, ben toparlayacak olursak konuyu, eğer atadan babadan bir şey kalmadıysa, e, kendi işinizi yapmıyorsanız elli yaşınızla yaşadığınızı varsayarsak altmış beş yaş arasındaki durumunuz birazcık kritik. Ben sizi uyandırayım. Oralara çözüm lazım yani. Böyle olmaz. E şimdi özel sektör, ben aşağı yukarı sekiz yıldır falan özel sektörde çalışıyorum. Profesyonel bir mesleğim var. Bana soruyorsanız elliden sonra gözümüzün içine bakarlar gibime geliyor benim yani.
E çünkü biz bile bugün işte bir üst koltuğu hedeflerken, bir üst koltuğa çıkmaya çalışırken hep diyoruz ki yani ya oradakiler de işte gitmiyor, inmiyor, kimse bırakmıyor, gençlere yer vermiyor diyorlar. İşte o gençlere yer vermesi beklenen kişi olmamıza yani çok yakın değil ama şu ana kadar yaşadığımızdan da muhtemelen daha yakın. Ya bilmiyorum kaç yaşındasınız ama hani şey derler ya, bir bu kadar daha yaşar mıyım? Ulan bugün bende bir aksilik var, şu vitesi bir tutturamamaya başladım. Az önce boşta kaldı, bir anda tak diye vitesi attım. Şanzımanı indireceğiz, bedavadan başımıza iş çıkartacağız yani. Dolayısıyla şey, bu çözüm ve ya, yani daha doğrusu bu iş meselesi falan da demeyeceğim ha buna yani. Aa bak şimdi bu niye dört? üç. Allah Allah. D S P S S. Bu ne demek olduğunu bilmiyorum da neyse. Yani dolayısıyla bizim bu ekonomik durumumuz falan, ya buna ekonomi bile denmez ya. Çünkü bu Maslow piramidinin en altı. Barınma, beslenme. Bir tane daha vardı herhalde. Barınma, beslenme ne olabilir? Üçüncüsü neydi? Hatırlayan var mı onu? Ben hakikaten hatırlayamadım ya. Giyinme vardı, şey barınma vardı, beslenme vardı. Sanki bir tane daha vardı. Onu tam hatırlayamadım şimdi. Ya biz o piramidin en altındaki halkayı doldurmaya çalışıyoruz. Yani ikide üçte falan değiliz. elliden altmış beşe kadar da dediğim gibi bu yine yine iyi senaryo çiziyorum. Hani emekli olabilme şartlarınız var ve yaşıyorsunuz. Ee, o, <laughs> o aradaki on beş yılda sokağa da düşmemeniz için yapmanız gerekenler ne ya? Bunları bir göz önünde bulundurun. Valla ben düşünüyorum bazen çok bir şey yaptığımda söylenemez henüz çözüm olarak da. İşte burayı birazcık zorluyorum. Onda, <laughs> onda da yetmiş aboneyle birazcık zor olacak gibime geliyor. E, desteklerinizi bekliyorum o yüzden. Yani ben kendi kişisel çözümümü buldum. Eğer siz de kişisel çözümünüzü ürettiyseniz de ben de size destek olurum elimden geldiğince.